Arkadaşlar merhabalar. Bu videomda eşkenar üçgen konusunda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani eşkenar üçgenin konu anlatımındayız yine. Şimdi soruya bakalım. Soru ne diyor arkadaşlar? Sayfa bu arada kaçtayız onu da söyleyeyim de sıkıntı olmasın. Sayfa 41'deyiz arkadaşım. Evet. Şimdi şekil 1'de ABC eşkenar üçgenin biçimindeki bir karton DE boyunca katlandığında DE boyunca şu şekilde katlanıyormuş. Katlandığında şu şekilde karşımıza çıktı. Bir kere katlama sorularında ne yapıyorduk? Bir kere eski haline geri getiriyorduk. Getir kardeşim eski haline. Şöyle bir getir. Getir. Tamam. Katlanan kısım bu kısım bak. Bu kısımda hani üst üste binen kenarlar birbirine eşit olacak. Şu kenarla şu kenar. Sonra bu kenarla bu kenar. Sonra bu açıyla bu açı. Sonra bu açıyla bu açı. Bunu kullanıyorduk zaten değil mi? Bu önemli. Katlama sorularında en önemli kısım zaten bu. Evet. Zaten bu nasıl bir üçgendi önceden? Şunun ne olduğunu biliyoruz. 60'ar derece olduğunu biliyoruz. Evet, 60, 60, 60. Evet, üst üste binen kenarlar birbirine eşit. Şu kenarla şu kenar, şu kenarla şu kenar. Şekil karışacak diye gösteremiyorum maalesef. 60 ise o zaman burada kaçı kaç yaptı? 60. Bu arada bu altında bir çizgi kaldı. Bunu da çizelim isterseniz. Sonra üst üste binen açılar da birbirine eşit olacak hocam. Yani şuradaki açıyla ki zaten ne verilmiş? DE ile AB birbirine paralel verilmiş. Onu da kullanalım. 60 ise o zaman burada kaçı kaç yaptı? 60. Hatta bak burası da 60 oldu. Aa, burada da bir eşkenarlık çıktı. 60 60 60. Şunu bir yazalım. 60 60 60 ve şuradaki kenarları da yazalım. 6 6'yı. O zaman bu kenar 6 ise bu kenar da 6. Bu kenar 6 ise bu kenar da 6. Yani o zaman bu eşkenarsa bu da eşkenar diyebiliriz. 60 60 60 ya da üst üste binen açılar eşit ya. Şurası da 60 olacak, burası da 60 olacak diyebiliriz. Tamam. Var mı sıkıntı? Yoktur umarım. Neyse, eksik parçaları tamamladık. Şuranın da eşkenar, buranın da eşkenar olduğunu falan gördük. Başka bir şey verilmiş mi diye bakıyoruz soruda. Adam bize şey demiş. Bu arada büyük üçgende eşkenar üçgen 6, şunları da yazalım. Eksik parçaları yazalım. Hatta buraya A dersem bütün kenarlar birbirine eşit olduğunu biliyorduk. Yani A artı 6 ise o zaman burası da A artı 6. O zaman burası da A artı 6 olacak diye söyleyebiliriz. Yani buraya ne kaldı? A kaldı. Peki A kaldı. Peki 60 60 ise burası da ne yaptı? 60. 60 60 ise bak burası da 60 yaptı. Bu saçma şekilde bir eşkenar üçgen yaptı. A A A yaptı. Sonra hocam ters açıdan dolayı 60 ise 60. 60 60 ise burası da 60 yaptı. Aa hocam burası da eşkenar üçgen yaptı. Hatta şurası da 6 artı A artı 6 idi. A artı 6 olduğundan burası da A yaptı. Burası da A yaptı. Çünkü niye? 60 ya.
60 60 iken burası da 60. 60 60 ise burası da 60. O zaman burası da A yaptı. Hatta bak şimdi dikkat et. Dikkat et. Bir şey verilmiş. Çevre ADK. ADK. Yani kaç A arkadaşlar? 3A. Şuraya yazayım. 3A artı çevre BEL. BL. O da 3A. Bölü 2. Şunun çevresine eşitmiş. 3A artı 3A yani 6A bölü 2. 6A bölü 2 kaç yaptı? 3A yaptı. 3A da bunun çevresine eşitmiş. Şuradaki üçgenin çevresine eşitmiş. Bu da eşkenar üçgen, çevresi de 3A ise bunlar da kaç? A, A, A yaptı mı? Yaptı. Olay bitti mi? Bitti. Çünkü niye? Eşkenar üçgende şu kenarlar birbirine eşitti. Yani 3A ile A artı 6 birbirine eşit. Onu da yazalım. 3A eşittir A artı 6'yı yazınca 2A eşittir 6'dan A'yı kaç buluruz? 3 buluruz. Peki eyvallah, A'yı da 3 bulduk. Bizden ne isteniyor? Şekil 1'deki kartonun çevresi isteniyor. A'yı 3 bulduysam bir kenar 9 çıktı. Çevresi de kaç çıktı? 9'dan kaç tane var? 3 tane var. O zaman bunun da çevresi 27 olarak bulunur sevgili gençler. Olay bu. Evet, katlamayla ilgili güzel bir soru idi. Şimdi de geldik şöyle yansımalı bir soru. Vurduğu açıyla gitmeyle ilgili bir şey. Bak şimdi. Şimdi futbol topuna. Keşke Egehan'ı vurdurtsaydık. Neyse, top zeminde gidecek şekilde vurulduğunda şekildeki gibi top zemine çarptığı açıyla gidecek. Tamam mı? Burada bunu anlatmışım. Daha önce de böyle sorular yapmıştık. Bilardo masası falan filan hatırlarsanız. Ki artık yeni nesil sorular geçtiler. Bununla ilgili soru yazmadılar bu zamana kadar. Büyük ihtimalle yazacaklar diye de hissediyorum arkadaşlar. Neyse. Bir zemin varsa ben bir topa vurduysam duvara, vurduğu açıyla ne yapıyor? Geri gidiyor. Bunu tanıtmışım. Kenarları duvar olan eşkenar üçgen biçimindeki bir sahanın krokisi aşağıdaki gibidir. Evet, şu şekilde. Evet. Eşkenar üçgenin krokisi bu şekildeymiş arkadaşlar. D noktasında Egehan olsun. Tamam mı? Egehan sorusu olsun bu da. Güzel bir soru çünkü. BD uzunluğu 2, burası 3. Bu da bir eşkenar üçgen şeklindeki bir sahanın krokisi ya. O zaman bütün açılar kaçar derece arkadaşlar? Bir yaz bakayım. 60, 60 ve 60 olduğunu söyleyebiliriz. Aa hocam 60 60 ise burası da kaç çıktı? 60. Aa 2 birim 2 birim. Süper. Sonra bizim D noktasında bulunan, buna göre D noktasında topa vuran Egehan AB kenarını 60 derecelik açıyla çarptırdığında top tekrar D noktasına geldiğinde kaç metre yol gider? Aa hocam top çarptı. Vurduğu açıyla gidecek. Bu duvara vurduğu açıyla gidecek şu şekilde. Ondan sonra da buraya gelir diyemeyiz. Tam olarak söyleyemeyiz arkadaşlar. Götürelim bakalım şunu. Evet, buradan şöyle gitsin. Hadi buradan böyle vurdu. Böyle vurduğu zaman da aa hocam 60 60 ise burası da kaç yaptı? 60 derece yaptı.
Burada da vurduğu açıyla gidecek. Vurduğu açıyla gitmesi demek nasıl gidecek arkadaşlar? Şöyle gidecek. O da buralara bir yerlere denk gelecek. Buraya vurduğu zaman da bak buraya vurduğu açıyla devam edecekse burası da kaç yaptı? 60 yaptı. Aa hocam şurada da bir 60 60 60 yaptı. Eşkenar üçgen çıktı. Burada da vurduğu açıyla devam edecek. Hadi burada da vurduğu açıyla devam etsin. Aha da böyle devam edecek. İlk önce bunu yazmadan önce şu kenar uzunluklarını da yazalım isterseniz. Bir kenar kaç birimdi arkadaşlar? Bir kenar 5 birimdi. Hocam bir kenar 5 birimse şurası da 5 birim olacağından dolayı 2 birim buradaysa buraya kaç kaldı? 3 kaldı. Peki 60 60 60 burası da 3 yaptı. O zaman bir kenar şurası da 5 yapacağı için buraya da 2 kaldı. Aa hocam burada da bir eşkenarlık var. 2 2 2 birim burası da. Hatta burası 3 birim 3 birim, burası da 3 birim olduğunu biliyoruz zaten. Buraya da kaç kaldı o zaman? 1. Çünkü buraya kadar kısım şeydi. Sonra devam edelim. Buradan da vurduğu açıyla gidecekse eğer şöyle gidecek. Yani 60 derecelik açı yapacak arkadaşlar. Şurada da 60'lık açı yaptı. Sonra buraya vurdu. Dikkat et. 60, 60, burası da 60 yaptı. Dikkat. Gördünüz mü şu büyük üçgen? Aa hocam bir kenarı kaç? 3 birim. O zaman burası da 3 birim olacak. Yani buraya 1 kaldı. Hatta şuradaki uzunlukta kaç birim oldu arkadaşlar? 3 birim. Şunun üstüne yazayım ki sıkıntı olmasın. 3 birim. Sonra burası 1 birimse buraya kadar kısım 3 birimdi. Buraya kaç kaldı o zaman? 2 birim kaldı. Neyse burada devam ediyoruz yine. Yine buraya da vurduysa burada da vurduğu açıyla devam edecek. Hop şöyle. Aa hocam 60 dereceyle vurdu, 60 dereceyle devam edecek. Yazdık o zaman 60'ı. 60'ı yazınca o zaman burası da 60 yaptı mı? 60 60 60'tan dolayı. Yani bir kenar 2 ise o zaman burası da 2 yaptı. Burası da 2 yaptı. Hatta 3 birimdi, buraya da 1 birim kaldı. Allah Allah. Nereye kadar devam edecek hocam bu? Sonra buraya çarpıp buradan çarpıp böyle böyle devam edecek mi? Edecek. Şunu da söyleyeyim size. Eşkenar üçgendeki eşkenar üçgen şeklindeyse bu saha, kenarlar ne olursa olsun herhangi bir noktadan vurduğunuz zaman ben burada 2'ye 3 ayırmışım. Mutlaka mutlaka D noktasına varıyor arkadaşlar. Bu bazen 5 vuruşta, bazen 6 vuruşta, bazen 10 vuruşta, bazen 15 vuruşta mutlaka oraya geliyor. Ama ÖSYM size soru sorsa nasıl sorar? Biraz sonra bu sorunun sonunda ondan da bahsedeyim isterseniz. Neyse. Şurada da vurdu ya. Burada da vurduğu açıyla devam edecek. Hadi vurduğu açıyla devam etsin bakalım. Vurduğu açıyla devam ettiği zaman şöyle bir devam edecek. Acaba D noktasına gelecek mi? Geliyor arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Çünkü niye? 60 ya vurduğu açıyla devam edecek 60. Aa hocam 60 60 60 eşkenar üçgen. 3 birim yapacak. 3 birim yapacağı için tam da D noktasına gelmek zorunda. Yani burada uzunluk da 3 oldu. Zaten bizden şimdi ne isteniyor? Buradaki top yenden buraya gelene kadar ki şey isteniyor arkadaşlar. Topun aldığı yol isteniyor. Topun aldığı yol şurası 2. Yaz 2'yi. Tamam 2 var. Burası kaç? 3. Burası kaç? 2. Burası kaç? 3. Burası kaç? 2. Burası kaç? 3. Yani 2, 3, 2 yaz kardeşim. 2, 3, 2. Şöyle 2, 3, 2.
3, 2, 3. 3, 2 ve 3. Yani 5, 10, 15. Kaç birim yaptı arkadaşlar? 15 birim yaptı. Topun aldığı yol bu. Tamam mı? Şimdi ÖSYM soru sorarsa ben ne olur ne olmaz diye zorunu sordum biraz. Ama ÖSYM soru sorarsa bence şöyle sorar. Bir eşkenar üçgeni böyle koyar krokisini. Tam da şurada. 2 birime 2 birim. Şuradan topa vurduğu zaman 60 derecelik açıyla vurduysa eğer top yeniden bu noktaya geldiyse ne kadarlık yol alır diye sorar. Böyle sorarsa sorar. 60 ile vurdu, 60 ile devam edecek. Ondan sonra hocam eşkenardan dolayı zaten bir 60'ları yazalım dersiniz. Yazdınız. A 60 60 ise burası da 60 yaptı. O zaman bunlar ikişer birim yaptı. Hocam zaten 4 birimdi, 4 birim olacak, 2 birim yaptı. 60 60 ise burası da 60 yaptı. Burası da 2, burası da 2 birim yaptı. Sonra 60 ile vurdu, 60 ile devam edecek. Hatta buraya da 2 kaldı. 60 ile devam ettiği zaman dikkat edin 60 60 ise 60 eşkenar üçgen yapacak. Bir kenar 2 olan eşkenar üçgen yapacağı için tam bu noktaya gelmek zorunda. O zaman burası da 2 olur diyeceğiz. Yani bu sefer aldığı yol 2, 4, 6 olur arkadaşlar. Tamam. Sorarsa da bu şekilde sorar. Ama ne olur ne olmaz diye işi garantiye almak istedim. Şu şekildeki sorusunu da sormak istedim. Zor soru mu? Birazcık. Birazcık. Ah keşke bak aklıma gelmedi. Tüh. 2020 tayfaya sormazdım ama 2021 tayfaya şu soruyu sorabilirdim. Kitap hediyeli soru olabilirdi aslında arkadaşlar bu. Çok da zor bir soru değil aslında, yapabilirdiniz. Ama neyse, onu unuttum. Kitap hediyeli sorularım gelecek. Daha önce kitap hediyesini de unuttuğumu da zannetmeyin. Onu da vereceğiz tabii ki. Evet, böylelikle cevabımız kaç çıktı arkadaşlar? Cevabımızı şuraya yazalım. Cevap 15 olarak bulundu. Ve geldik eşkenarın özelliklerine. Eşkenarın özellikleri arkadaşlar ikizkenarın özelliğine benziyor. Nasıl benziyor? Bak şimdi ikizkenarda neydi? İkizkenarda şöyle bir özellik vardı. Tabandan alınan bir noktadan kollara çizilen dikmeler toplamı neye eşitti? Kola çizilen bir yüksekliğe eşitti. Yani şuradaki yüksekliğe eşitti. Şu x artı y. Aynısı burada da var arkadaşlar. Eşkenarda bu sefer içeride. İçeride bir nokta alınıp kollara dikmeler çizilirse bu dikmeler toplamı arkadaşlar direkt bir yüksekliğe eşitti. Eşkenar üçgende bütün yükseklikler birbirine eşitti zaten arkadaşlar. Değil mi? Yani bir yüksekliğe eşittir. Ya buradan çizilen yüksekliğe ya buradan çizilen yüksekliğe. Yalnız siz bazen şunu yapıyorsunuz. Şunu şöyle devamlı getiriyorsunuz. Hocam bu yüksekliktir, doğrusaldır diyorsunuz. Öyle bir şey yok. Sakın ama sakın. Böyle bir şey yok. Tamam mı? Bunun doğrusal olduğunu bilmiyoruz. Çünkü bu noktanın nerede olduğunu bilmiyorum. Ya da buradan çizilen yükseklik şöyle olabilir arkadaşlar. Ya da buradan çizilen yükseklik şöyle olabilir. Evet, içeride bir noktanın kollara dikmeler çizilmişse bu çizilen yükseklik neye eşitmiş arkadaşlar? Bir yüksekliğe eşitmiş. Bu da nereden geliyor zaten? Bu da arkadaşlar yine alandan geliyor. Alandan da ispatı yapabilirsiniz.
İkinci özellik. İkinci özellik de şu. Eğer o nokta üçgenin dışındaysa, özellikle hangi kenarın dışındaysa arkadaşlar, şu çizilen yükseklikler bazısı içeri düşebiliyor arkadaşlar. Çizilen yükseklikler toplamı değil de yine topluyorsunuz. Hangi kenarın dışındaysa o kenara çizilen yüksekliği çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Yani x artı y artı BC'nin dışında ya, x artı x artı y artı z değil de x artı y eksi z bir yüksekliğe eşit olacaktır arkadaşlar. Burası x artı y eksi z. Hangi kenarın dışında alınmışsa o kenara çizilen yüksekliği çıkartacaksınız. Hocam bu nereden geliyor? Yani aslında bu özelliği bilmeden de sonuca yine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ama yukarıdaki özellik kolay ya. Yukarıdaki özellikten ben size ispatlamaya çalışayım isterseniz. Ama yukarıdaki özelliğin de ispatı zaten nereden çıkıyor? İspatı zaten alandan çıkıyor arkadaşlar. Alandan deneyebilirsiniz. Yani şöyle bir üçgenler oluşturup şu üçgenlerin alanları, 3 tane üçgenin alanı a çarpı x bölü 2, a çarpı y bölü 2, a çarpı z bölü 2 eşittir. A çarpı h bölü 2 eşittir. Oradan geliyor arkadaşlar ispatı. Neyse ben şuraya geldim. Burada ne yapabiliriz? Burada da arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliriz. <clears throat> Şurada bir paralel çizecek olursak. Şu noktadan bir paralel çizecek olursak. Şimdi bu noktadan bir paralel çizdik. Çizince arkadaş paralel çizdik ya şuna. Şöyle çizdin. O zaman çizince burası kaç oldu? 60 olduğu için burası da 60. Burası da 60 olduğu için burası da 60. Hatta burası da 60. Aa hocam eşkenarda tabandan bir nokta alınmış. İkizkenarın özelliğini sağlıyor ya. Bu dikmeler toplamı x artı y bir yüksekliğe eşit olacak arkadaşlar. Tamam. X artı y bir yüksekliğe eşit olacak. Büyük yüksekliğe eşit olacak. Ben şuraya kadar olan kısma h diyecek olursam, şu eşkenar üçgenin yüksekliği diyecek olursam, şuradaki z ile buradaki z birbirine eşit midir? Eşittir. H artı z'ye eşit olmak zorunda. Bak h neye eşit oldu? Z'yi öbür tarafa attığın zaman x artı y eksi z'ye eşit oldu. Hangi kenarın dışında alınmışsa o kenara çizilen yüksekliği sadece çıkartacaksınız. Bu soru çıkar mı? Bu özellik çıkar mı? Zannetmiyorum ama ne olur ne olmaz yine de ben size göstermek istedim. Evet, paraleller toplamı. Yine ikizkenardaki şu özelliğe benziyor mu? İkizkenarda tabandan alınan bir noktadan kollara çizilen paraleller toplamı ne oluyordu gençler? Kollara çizilen paraleller toplamı hocam eşit kenarlardan birine eşitti. Aynısı burada da var arkadaşlar. Aynısı burada da var dediğim, eğer içeride bir nokta alıp kollara paraleller çizmişsem böyle şu paraleller toplamı bir kenara eşit olacaktır arkadaşlar. Yani bir kenar x artı y artı z. Bu özelliği bilmek zorunda değilsin diyebilirim. Bilmesen de olur ama ikizkenardaki o özellikten dolayı buraya da çıkartabilirsin. Hocam peki nasıl yapacağız? Sen şuradan yapabilirsin kardeşim. Şu paralel ya, bu paralelin mantığını kullanacaksın ama kullanmadan önce bir açıları yaz bakalım. Eşkenar ya 60 60 60 yazdın. Şu paralelin mantığını kullanmak için şunu uzattım mesela. 60 ise burası kaç yaptı? 60. Hocam 60 60 ise bak burası da 60 yaptı. Aa süper oldu. 60 ise yönde eşitten 60, o zaman burası da 60 oldu. Şurada bir eşkenar üçgen çıktı mı? Çıktı.
Y ise o zaman burası da Y, burası da Y oldu. Hocam paralel kenar çıktı. Çünkü şunu şu paralel. Y ise burası Y. Z ise burası Z oldu. Başka X'i kullandık mı? Kullanamadık. Ne yapabiliriz? Dikkat et, 60, 60, 60 olduğu için X artı Y, X artı Y, X artı Y olacak. O zaman burası da X. Hatta burası da X artı Y oldu. Dikkat et. X artı Y artı Z çıktı bir kenar arkadaşlar. Hatta burası X artı Y artı Z ise burası da X artı Y artı Z olur. Hatta buraya da Z kaldı diyebiliriz arkadaşlar. İspat da buradan geliyor. Yani siz kendiniz oradaki paralelleri de uzatıp eski bilgilerinizle yine sonuca ulaşabilirsiniz. Ezberlemek zorunda değilsiniz ama ikizkenardaki özellikten dolayı büyük ihtimalle aklınızda kalacak diye umut ediyorum arkadaşlar. Evet, özellikleri bu kadar arkadaşım. Hemen şu sorulara bakalım isterseniz. Birinci sorumuz şu, özelliklerle ilgili olan soru. Bak ne vermiş? <clears throat> Adam demiş ki hocam şunlar paralel, şununla şu paralel, şunlar paralel. Ondan sonra ne vermiş? Alan ABC'yi 9 kök 3 vermiş. Arkadaş bir kenar A ise A kare kök 3 bölü 4 eşkenar üçgen alanıydı. 9 kök 3 ise eğer kök 3'ler nanay, A kare eşittir 36. A'yı buradan kaç buldun? 6. Evet, A dediğimiz 6. A hocam bir nokta var. Paralel, paralel ve şununla da şunu paralel vermiş zaten. Şu paraleller toplamı neye eşitti? Bir kenara eşitti. Aklına gelmediyse biraz önceki ispattan yapabilirsiniz zaten. O zaman x artı 1 artı 1 bir kenara yani 6'ya eşit olacak. X artı 1 artı 1 eşittir 6'dan. X'i de kaç buluruz sevgili gençler? 4 birim olarak buluruz. Tamam. Olay bu. Bir sonraki soruda da hocam süper. Bak bir nokta var. Eşkenar içinde bir nokta var. Dik çizilmiş, dik çizilmiş, bir de paralel çizilmiş. Paralelin mantığını kullanacağım. Aa hocam ya burada özellik var mı? Yok. Bu soruyu özelliksiz çizebilir misin? Çizebilirsin. Mesela şu paralelin mantığını kullanmak için şu paraleli böyle şey yapıp uzatıp biraz önceki yaptığım ispat yöntemiyle sonuca yine ulaşabilirsin. Ama bak dikkat et. Hocam eşkenar üçgen yazalım. 60, 60, 60. A bir dik var, bir dik var. Burası 60 ise burası da 60 değil midir bu arada? Bunu da yazalım. Hocam 3 tane dikin toplamının ben yükseklik olduğunu biliyorum diyebilirsin. O yüzden buradaki noktadan bir yükseklik çizilmiş, bir yükseklik çizilmiş. Diğer yüksekliği de ben çizeyim. Sakın şunu yapmayın. Sakın şunu yapmayın. Hocam bunun devamı böyle yükseklik olur demeyin. Bilemiyorsunuz. Buradaki noktanın nerede olduğunu bilemiyorsunuz. O yüzden buradaki üçüncü dikmeyi de ben çizecek olursam, bu dikmeyi bulursam olay bitti. Ki bulabilirim. Nasıl bulabilirim? 60 90 ise burası 30 çıktı. Bak 30 60 90 üçgen çıktı. 90'ın karşısı 2 ise 30'un karşısı kaç yapar? 1. 30'un karşısı 1 ise 60'ın karşısı kaç yapar? Kök 3. Aa hocam dikmeler toplamı kök 3, 3 kök 3 ve 5 kök 3'ün toplamı. 3 kök 3, 5 kök 3 daha 8 kök 3. Kök 3 daha 9 kök 3. Yani eşkenar üçgenin bir yüksekliği kaç yapıyor kardeşim? 9 kök 3 yapıyor. Şu yükseklik 9 kök 3.
Hemen yazalım. 9 kök 3 yaptı. Benden ne isteniyor? ABC üçgenin alanı. Yani eşkenar üçgenin alanı isteniyor. Hocam bir kenarı bulursam a kare kök 3 bölü 4 yapabilirim. Hatta üçgeni şuraya çizeyim isterseniz. Şöyle bir üçgen var elimde. Yükseklik kaç? 9 kök 3. Ama bir kenarı bulacağıma yükseklik belli ya. Zaten burası 60, burası da 60. Bunlar da 30 30. 60'ın karşısı 9 kök 3, 30'un karşısı kaç yapar? Kök 3'e bölünmüş hali 9. Hatta burası da 9. 18'in karesi kök 3 bölü 4'ten de yapabilirsiniz. Ya da artık taban belli, yükseklik belli ya. Üçgenin alanı ne yapar? Taban çarpı 18 çarpı tabana ait yükseklik 9 kök 3 bölü 2'den de rahat bir şekilde çıkar. 2'ye böldüğümüz zaman 9 kaldı. 9 ile 9 kök 3'ün çarpımı 81 kök 3 yapar sevgili gençler. Ve böylelikle bu haftaki konu anlatımını da bitirmiş olduk. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ikizkenar üçgende kolay, dik üçgenin devamı, eşkenar üçgende kolay, özel açılı üçgenlerin devamı. Ama sadece özel açılı üçgen değil, ikizkenar üçgeni falan filan bundan önceki konuları da bu konunun içerisinde yine kullanabiliyoruz. Geometri böyle. Hepsi birbiriyle iç içe. Ya ben bir konuya çalışmayayım, diğer konuya atlayayım diye bir şey yok. Bütün üçgenler konusunu iyi bir şekilde bileceğiz ve bütün konuları çok rahat bir şekilde halledeceğiz. Evet, bu haftaki konu anlatımımızı hallettik. Lütfen ödevlerinizi yapın. Lütfen kendinizi geliştirin. Lütfen çalışın. Tamam. Öğütlerimiz bu. Zaten rehberlikte de anlatıyoruz bu tür şeyleri. İsterseniz burada kısa keseyim. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.